Evet arkadaşlar, e, hepiniz hoş geldiniz. Dün e, bir video ile tekrar e, deprem faciasından sonra e, tekrar aranızdayım. Milletimizin başı sağ olsun diyorum tekrar. Kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabır diliyorum. E, ilerledikçe e, analizlerimizden faydalanan arkadaşlar, kar eden arkadaşlar olursa depremzedelere de e, yardım yaparlarsa sevinirim. Sizden başka hiçbir isteğim yok yardımcı olmak dışında. E, dün izlemeyen arkadaşlar için söyleyelim. Endeksi yorumladık. Endekste uzun süredir yorumlamadığımız için e, önemli noktaları söyledik. Orada güzel nüanslar var. Kaçırmayın. Bugün de Sasa, e, Hektaş, Kozal diyeceğim bekleyen arkadaşlar için. E, daha sonra pazar günü yorumlarda devamlı yorum yapan arkadaşlar var. Onu yorumları görüyorum. Merak etmeyin. E, onları hisselerini de ekleyeceğim gün geçtikçe. Ve e, short videolarda da e, analiz edeceğim. İki arkadaşım e, dün yorum yapmış. Onların hisselerini de araya sıkıştıracağım. Hiç merak etmesinler. Şimdi e, Sasa diyelim arkadaşlar. Sasa'da e, daha önce bahsettiğim bir seviye var. E, kısa vade ilk tepki olarak. Orası da işaretleyeceğim nokta. Yani burası. Şunu biraz daha kalınlaştırayım. Şunu da turuncuyla yapayım. Burası arkadaşlar e, şu an gördüğünüz gibi ayı trendinde, yani düşüş trendinde Sasa. Burası trendin direnci arkadaşlar. Bu düşüş trendinin direnci, yani bu bölgede yüz yirmi sekiz seksen beş takribi olarak yüz yirmi dokuzdan geçiyor bu bölge. Bu bölgeye ilk temaslarda, yani trendin ilk temasında şöyle bir bar gördüğünüz zaman arkadaşlar ilk temas barları genelde bu civarda bir kar realizasyonu gelir. Çünkü trend direncine ilk temasıdır. Burada yüz yirmi dokuz civarında şu an bu seviye. Tabi bu seviye ileriki günlerde e, değişecektir. Şu an gözüken yüz yirmi dokuzdan kısa vadede yüz yirmi dokuzun üstü Sasa'da gözükmüyor. Fakat Burada gördüğünüz gibi benim bir gap boşluğum var. Gap boşluğum neydi arkadaşlar? Ee, burada açılışlarda düşüş veya yükseliş olduğunda bir önceki günle fiyat arasında oluşan e, mesafe, boşluk. Mesela bugünün yükseğine bakalım. yüz elli dokuz doksan, şöyle işaretleyelim. Tam yeri gelmese de yüz elli dokuz doksan civarından. Bunun gün düşüğü de neymiş? yüz altmış yedi yetmiş. Hemen hemen burası. Yani şu boşluk arkadaşlar bir gün dolacak. Bu yarın mı, bir hafta sonra mı, bir ay sonra mı? Bunu bilemeyiz. Fakat teknik analize göre bu boşluk dolacak. Bu boşlukta nasıl dolar? Fiyatın fiyatın yüz altmış yedi yetmiş ikiye, yani gün düşüğüne neredeydi bu? yüz altmış yedi yetmişe temas etmesiyle dolar. Yani burada daha sonradan böyle bir bar görürseniz göreceğiz bunu. Ne zaman olduğu belli değil sadece. Bu gap boşluğu dolmuş olacak arkadaşlar. Bunu da atlamayalım. yüz altmış yedi yetmişte e, bu gap boşluğu doluyor. Bunu not edebilirsiniz. Kısa vadede baktığımda dediğim gibi yüz yirmi sekiz seksen beş, yüz yirmi dokuz civarında ilk temasında bir kar realizasyonu gelir. Yani buraya geldiğinde, bu bölgeye geldiğinde tekrar buradan bir e, geri çekilme yaşanacaktır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın derim. Şimdi destek dirençlerimi açayım. E, yüz on karar bölgesi sasa için bu önemli. Sasa hissesi için çok önemli bir değer. Niye? Çünkü bu karar bölgelerinden arkadaşlar kalkış ve düşüşler e, uzun soluklu oluyor. Bunu söyleyeyim. Yani bu karar bölgesi neden karar bölgesi? Şuradaki hareketleri görüyorsunuz zaten. Bakın. yüz onun etrafındaki hareketleri şimdi size işaretliyorum. Dikkatinizi çekmediyse diye. Neden yüz onun önemli olduğunu bunu daha önce de söylemiştim videolarımda. Bu bölgenin önemini anlayacaksınız. Çünkü bu bölge arkadaşlar adı üstünde karar bölgesi ve karar bölgesinden hareketler uzun soluklu oluyor. Genelde tepe ve dip bulma noktaları bu karar bölgeleri oluyor. yüz ona onun için dikkat edin. yüz ondan yüz onun üstünde olduğu her gün her gün geçtikçe e, olumlu olarak nitelendirilebilir. Burada savaş olması normal çünkü bu bölge çok çok önemli. yüz onun üstünde kaldıkça dediğim gibi yüz yirmi dokuz kısa vadede ilk hedef. yüz yirmi dokuzdan bir kar realizasyonu gelir. yüz yirmi dokuz yüz otuz civarı e, kısa vadede. Daha sonra tekrar yüz on üstü kalıcı olabilecek mi takip etmelisiniz. Uzun vadede dediğim gibi gap boşluğumuz var. Burada daha önce bahsettim. yüz altmış yedi yetmişte uzun vadede Burada aşağıda ise arkadaşlar yüz onun altında fiyat e, yer etmeye başlarsa tehlikeli olmayan bölge yüz dört doksan altı ve yüz bire kadar sarkmalar zaten mevcut görünüyor. Buralardan tepki almasını izlemelisiniz. Eğer olur da fiyat aşağı gelirse, çünkü buralardan alınacak tepkiyle yüz on üstüne tekrar atması şart. E, bir hareket bekleniyorsa yüz on altında kaldığı sürece sıralı destekleri görür. Bunu da söyleyeyim. Eğer olur da yüz bir altı, siz artık yüz bir altı oldu da bir aksilik oldu, kalıcı barlar, kırmızı barlar görmeye başlarsanız bu da arkadaşlar, bu da seksen altı kırk altıya yolu açar orta vadede. Bunun şartı yüz bir sıfır bir altı kalıcılık. Bakın bu kalıcılık ifade etmiyor. Benim burada e, üç bar, iki bar, e, kırmızı bar görmeye başlamam lazım ki yüz bir altında artık kalıyor diyebileyim. E, bunun şartı da bu. Bu marjlar çünkü önemli marjlar. Aşağıda ve yukarıda tüm destek ve direnç seviyelerini anlatmam lazım. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz üzere borsa her zaman tek yöne hareket etmiyor. Şu anda dalgalı bir piyasa, testere piyasası var. E, bu yüzden tüm seviyeleri bilmeniz önemli. Bu marjlar e, size kar, mevcut kar alım noktalarınızı, elinizdeki karda olan hissenizde kar alım noktalarını, aşağıda bekleyen, alım fırsatı bekleyen arkadaşlar, desteklere gözünü diken arkadaşlar olabilir. Bunlar için geçerli. Herkesin maliyeti farklı, herkesin e, miktarı farklı, e, parası, yatırım yaptığı miktar farklı. Bunun için bu seviyeleri size veriyorum. Kendiniz oyun planınızı buna göre kurun diye. E, hiçbir zaman yatırım tavsiyesi içermiyor. Al sat tut da demiyoruz. Teknik analiz ve eğitim çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Hektaş diyeceğim. Tekrar. E, burada da bir gap boşluğum var. İlk önce onu size göstereyim. kırk dört. Şurada alt seviyesini işaretliyorum. Burada da arkadaşlar nedir? E, kırk altı on dört gözüküyor. Şöyle takribi olarak işaretliyorum. Burası arkadaşlar gap boşluğumuz. Sasa'da da söyledim. Bu gap boşluğu bir gün illaki dolacak. Bunun dolması da nasıl olur? Bunun dolması fiyatın kırk altı on dörde, yani bugünün düşüğüne kırk altı on dörde gelmesiyle olur. Bu gap boşluğu teknik analize göre er ya da geç dolacaktır arkadaşlar. kırk altı on dört.
Fiyat buraya gelecek. Bunu bilemediğimiz tek nokta bu yarın mı gelecek, bir hafta sonra mı, bir ay mı? Bunu bilemiyoruz arkadaşlar ama er ya da geç burası öpülecek. Bunu söyleyeyim. Şimdi Hektaş'ta da daha önce e, Sasa'da gösterdiğim aynı karar bölgesi mevcut. Bunun önemini de zaten e, bazı arkadaşlar sadece kendi hisselerini izliyor diye tekrar ediyorum. Bakın bu bölgenin önemini e, gösteriyor bu zaten bize. Burada bir karar verilecek arkadaşlar. Karar bölgesinden sonraki hareketler uzun soluklu olur. Genelde dip noktaları veya tepe noktaları. Yani ben çıktım aşağı gideceğim veya ben buradan destek alıyorum yukarı gideceğim. Uzun soluklu hareketler bu bölgelerde belli olur. Burası da işte Hektaş için otuz yedi altmış iki, bunu not almanızı e, diliyorum. Çünkü çok önemli Hektaş yatırımcısı için bölge olacaktır. Şimdi burada biraz daha kısa destek ve dirençlerimi açayım. Fiyat henüz orada değil. Burada arkadaşlar önemli olan bir bölge var. Bakın zaten fiyat üstüne altmış gün içinde ama üstünde kapatamamış. Neresi bu bölge? Tam kapattığı yerde bizim zaten bölge sınırımız otuz dört elli dört. Bakın burada otuz dört elli altıda kapatmış. Şimdi burası neden önemli? Burası bir geçiş bölgesi arkadaşlar. Bu geçiş bölgesinde kaldığı her gün fiyatı aşağı sürer. O yüzden burada, burada bakın otuz üç elli dokuz ile otuz dört elli dört arasında fiyat kalırsa bu fiyatın aşağı doğru hareketine hazırlık e, ibareleri bize gösterir. O yüzden bu bölgenin üstüne atmasını ben Hektaş yatırımcısıysam isterim. Yani ilk önce bir kere buraya oturacak. otuz dört elli dört üzerine şu an üstünde. Daha sonra da arkadaşlar artık bu karar bölgesini denemeye başlamak için otuz beş doksanla karar bölgesi otuz yedi altmış ikiye artık şu bölgeye giriş yapması şart. Bu yükseliş için yeterli mi? Değil. Niye? Çünkü karar bölgesinin öneminden bahsettim otuz yedi altmış ikiden. Bu bölgenin üstünde artık yer edip buradan bir kalkış yapmadığı sürece Hektaş'ta yükseliş geliyor diyemeyiz. Çünkü bu tarz hareketler bu karar bölgesi etrafında yaşanacaktır. Ee, aşağıya da bakalım. Olur da bir olumsuz e, senaryo olursa diye aşağıda da destekleri vereyim. Burada bir trend desteğimiz var. otuz bir altmış altı.
Bu bölgeden arkadaşlar ilk tepki alması gereken yer otuz bir altmış altı. Bu aşağı kırılır ise otuz bir altmış altı altında kalıcılık olur ise burada çok sağlam bir ana destek bölgesi var. O da yirmi dokuz elli yedi civarından geçiyor. Üstte ve altta tüm seviyeler bunlar. Hareketlerin nasıl olabileceğini de size söyledim. E, gerisi size kalmış arkadaşlar deyip şimdi Kozal'a geçiyorum. Şimdi Kozal'da çok soru gelmişti zamanında. İşte bedelsiz oldu, ne zaman olacak, nasıl bölünecek, şu oldu, bu oldu. Şimdi arkadaşlar seviye değişmedi. Benim seviyelerim değişmedi. Burada yanlış hatırlamıyorsam beş yüz altmış beşti Kozal için. Şimdi yirmi altı doksan oldu. Yani e, gördüğünüz gibi aslında çok değişen bir şey yok. Seviyeler bize hepsini gösteriyor. Bu bölgenin önemini de daha önce izleyenler biliyor. Defalarca söyledim. Defalarca anlattım. Bakın burada da aynı şekilde burası geçiş bölgesi Kozal için. Bunun etrafında bir savaş var. Devamlı bir savaş var. Bu bölgenin altı ya da üstü olarak bakın demiştim. Pivot bölge olarak belirlemiştim burayı. Üstünde olumlu, altında da e, olumsuz olarak söylemiştim. Şimdi sadece burada rakamlar değişti. Bölge hala aynı. Burada şimdi daha kısa destek dirençlerimi de açayım. Şimdi arkadaşlar birincisi bir kere şu bölge sıkıntılı bir bölge değil fakat fakat neresi bu bölge onu da söyleyeyim. yirmi beş altmış yedi ile karar bölgesi yirmi altı doksan artık. Bu bölge sıkıntılı bir bölge değil. Fakat bu bölgede kaldığı her gün arkadaşlar alt destekleri burada denemeye fiyatı iter. Bu da yirmi dört yetmişe kadar bu bölgede kalırsa desteklerde çekilme olabilir. yirmi altı doksanı bir kere geçmesi şart. Başka hiçbir şartı yok, aramayın da. Geçemediği her gün dediğim gibi sıralı ilk bu bölgeden aşağı yirmi dört yetmiş. Eğer yirmi dört yetmiş altı kalıcılık başlarsa, şu ana kadar olmamış bu. Burada artık kalıcılık başlarsa kapanışlar görürseniz arkadaşlar işte o zaman marş buraya kayar. Bu da yirmi bir on dört çok kuvvetli bir destek. Buradan kesinlikle bir tepki gel-, gelir. E, alım gelir. Eğer olur da buraya iner ise Kozal inecek demiyorum. E, şimdiki yeri işaretlediğim sarı bölge buradan mutlaka yirmi altı doksan üzerine çıkması şart arkadaşlar. yirmi altı doksan üzerine çık, çıktığında da göreceği sıralı dirençleri size işaretliyorum. bir yirmi sekiz seksen civarı, iki otuz civarı. Üçüncü ve en önemli direnç de otuz bir altmış civarı. Niye önemli direnç? Bu kırıldığı an arkadaşlar, şurada gördüğünüz hareket, şurada gördüğünüz sert hareket otuz bir altmış üç üstü kalıcılık olur ise aynı hareket burada da Kozal'dan gelir. Bunu da belirtmekte fayda var. Aşağıda ve yukarıda yine tüm seviyeleri size verdim. Ee, tekrar analiz düzenimize geri dönüyoruz. Ee, tekrar tekrar e, başımız sağ olsun diliyorum. Faydalanan arkadaşlar olursa sizden tek ricam, zarar gören vatandaşlarımıza, geride kalan depremzedelerimize bir nebze de olsun yardım ederseniz başka da sizden hiçbir ricam yok. Ben burada analizlerimi tekrar depremzedeler için yapmaya devam edeceğim. Burada analiz düzenimize döneceğiz. Sizlerle birlikte de her gün hisselerimizi yorumlayacağız arkadaşlar. Milletimizin tekrar başı sağ olsun diliyorum. Geride kalanlara sabırlar. Bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar.